Evet, bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas'ın eski Vine'larını izleyeceğiz. Bunu önceki Aykut Elmas videomuzun ikinci bölümü olarak görebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu arada ayağımı çat ayağımı çatlattım. Geçmiş olsunuzu yorumlara bekliyorum. Neyse, videoya geçelim.
İzleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahane.
Ajansın başlaması.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil baba ben. Deli.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan böyle. Anne laf yoktan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna mak ayrı ayrı. Makarna ne kadar? Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Murat bu bir çift bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir çift.
Bu gece kalsın.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Bir şey de amına kodumun anahtarı.
Düş düş.
Kızım müsait misin? Müsaitim. Kalk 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 kalk. Kalk.
Ne oluyor ya?
Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya.
<laughs> Eve gelmeden önce.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak biraz daha koy bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak kek yiyecek mi?
Usta yiyeceğim mi?
Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur.
Dur.
Ya anne anlamını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun?
Bu ne? O ne? <laughs> Ne yaptı? Ne yapmış lan bu?
Bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıka, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Bak böyle her şeyi ben yaparım, ben çözerim hocam soruyu. Böyle her şeyi atlayan çocuklar olur. Bizim sınıfta iki tane var. Yani çok şaşıracak bir şey değil.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Okudum kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Abi abi.
Ama
Amına koyayım yavaş lan.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Yaşa lan, hadi yaşa ya.
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
E davar.
Ay kızı var Buse. Ağzına sıçarım seni oğlum.
<laughs>
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hacım bir dinle. Tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ne? Oğlum.
Benim de bir kere lambayı kapatmaya çalışırken bardak kırmışlığım oldu. Ay ne yapıyor? <laughs>
Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o?
Annen dedi.
Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Kapıcı Veysel de.
Ebelik amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Yalancısın lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, kafama vurma abi. Bir daha yap.
<laughs>
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu?
Ama lan sıç.
Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendine
Oo ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aykut abi ne oluyor? Ne oluyor? Ha şey. Çocuklar böyle battaniyenin altında battaniyeyi havalandırırlar.
Allah'ım. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl. Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam, hocam.
Sigara mı?
Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim
Bizi var kim sıç?
Biz yapmadık hocam, ne sıçtı?
Bilmiyorum hocam.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı? Arkadaşlarız biz abla.
<laughs>
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya.
Sik.
Sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la. Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
<laughs> Böyle sınavda sürekli soru sorar. Der ki hocam bu, bu nasıl oluyor? Hocam şu soruyu anlamadım. Acaba şu soru hatar, hatalı mı? İşte hoca bakar tam tam hoca anlatmaya başlayacakken der ki he hocam anladım anladım. Hemen sırasına geçer.
Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
<laughs>
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Demek üç. Geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs>
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Bu ne? <laughs> Anlamadım ben bunu.
Kanka kanki ne haber?
Kanka ne haber?
Evet, ben bir şey.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi?
Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sanki beş
Ölüyor amına kodum.
<laughs>
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok eğlendim. Ya görmez kimse.
Oo, ne oluyor?
Ya bu güzel.
Ee.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya.
Ne oluyor lan?
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Yiyecek. Sağ, sağ olun, çok güzel.
Sağ olun, çok güzel.
Oğlum bu arkadaki müzik niye bu kadar yüksek?
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs>
<laughs>
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi lan?
Crack.
Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Hazreti Ömer abi.
yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Pis, pis. Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız.
Aa.
Herkesin iPhone'u var, benim
Ben yabancı, ben yabancıyım mı lan yoksa? Ben yabancı mıyım? Ben yabancı mıyım?
yok bir tek ama.
Evet, başla.
Anam! Hocam!
<laughs>
Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira.
Lacoste. <laughs>
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma.
Felak felak.
Darknessraven at yahoo nokta com Crazyboy alt dire Aykut feed ceza et
Bak benim e-postam hiç bu kadar şey değil. Benim e-postam normal düzgün bir düp, düpedüz bir şey.
mail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük Dersime hocam yapmayın hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Excuse me mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I dozon. Oh, babam da aldı ya.
Yes, I don't.
Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değilsin lan. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok salak?
Bu ne amına, bu ne?
Ne ananı?
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden?
Neden?
Tamam neden? Neden?
Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Aykut!
Hocam ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Hayır.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
sekiz, dört, üç, oradan altı, sekiz, on. Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Aa, Charlie, aa, lan bırak, sığır, amına kodumun.
<laughs>
Sırık lan, sırık lan.
Hocam buldum hocam.
Hocam bu...
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız?
<laughs> Bak. Önemli bir görüşme yaparsın veya yoldan yolda geçen bir arkadaşın sana selam verir böyle. Selam verip geçer. Sen bir an konuşmayı unutursun böyle. Aynen onu söylemiş bak.
Ben bir davarım. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız?
Sen nasılsınız?
Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana ana.
La oğlum alır mı şunu? Alma ya. Ya Uğur alsana şunu ya.
Ne uğraştın Allah aşkına ya.
Hı hı hı.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Bravo beyler.
Adam saçını jöleyle doldurur.
Olsun yarabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Tamam baba, kapattım. Helibas tamam kapatıyorum. Ya oyun gitti, niye çıkıyorsun?
Oğlum laptop <laughs> laptop şey- onunla mı kablo kabloyla mı çalışıyor?
Allah Usul nasıl alınır? nokta com. Bu kadar.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
O ne diyor?
Ama ben
Kaplumbağayı nereden bul?
Bakayım bağlama ya.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Lan!
Bu ne lan?
Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Salim çay ver çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkere Mark Murk.
<laughs>
Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Ben mesela top oynamayı hiç sevmem ya. İki tane gazete aldığını düşünürsün, İçinden elli tane gazete çıkar.
Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdada.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Bu benim tam.
Lan bok mu yedim
Ben bu.
Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Suyun kaynaması gibi. Yani
Bak. Sizin sınıftan bir nöbetçi olur, tamam mı? Böyle kapı kapıdan bakarsın, e, hoca da kapıyı açık bırakır hava alsın diye sınıf. Hoca da hiç fark etmez. Böyle kapının önünden git git gel biz değişik değişik hareketler yapar.
Olarak özelliğini gösterip onu doğaya ayırabiliyormuşuz.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Bunu gördük ya lan zaten.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah. Maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
<laughs> Fotoğraflara bak.
Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede o ne?
Yes, yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal bak.
Meal meal.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dayısından bir çeyrek altın. Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Size bir ohu.
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Kız koşun kız. Kız Nazife durduramıyorum kız. Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı Köpekler.
Okunmuş sobayı da.
Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
<laughs>
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Olmaz, olmaz hocam. Ben de ondan istiyorum. Hayır, hayır, hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
<laughs> Aynısını yapmış.
Var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben. Mükemmel. İki saat sonra.
Mükemmel mükemmel. <laughs>
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kameramıza saldırdı. Koca ne?
Evet, videom umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.